Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah saat sekiz buçuk. Şu an ben nöbetten çıktım. Hemen hızlıca eve geçmem lazım. sekiz kırk beş gibi falan ee, okula bırakıyoruz Ömer Asaf'ı. Ben eve geçiyorum her gün sabah hafta içlere. Ahsen'e bakıyorum. O ara hemen Sümeyra çocuğu alıyor. Okula götürüyor. Şimdi hızlıca eve geçmem lazım. Onlar da muhtemelen çekim yapıyorlar. Bugün size bir günümüz nasıl geçiyor Bulut ailesinin, onu çekeceğiz. Hadi bakalım. Onlara bir bakalım ne yapıyorlarmış. Şuradan bir bakalım.
Herkese günaydın. Saat yedi buçuk. Ee, bugün size bir günümüz nasıl geçiyor bunu çekmek istedik. Yani bizimle hızlı, maratonlu, koşturmacalı bir güne hazırlanın. <laughs> Ben şimdi uyandım, hazırlandım. Ömer Asaf'ı uyandıracağım. Zaten öksürüyor, gece boyu öksürdü. Bir bakayım uyanmış mı? Günaydın. Günaydın. Sen ne zaman uyandın?
Şimdi.
Şimdi mi uyandın? Okul vakti. Artık uyanman lazım. Kalkalım mı? Hadi anneciğim. Bu arada Ahsen Meva dün gece saat iki, iki buçuk gibi uyudu. Normalde şimdiye çoktan da uyanırdı. Onu da göstereyim. Hala uyuyor. Hadi anneciğim. Hadi gel. Ömer Asaf'ın kahvaltısını hazırlayayım. O da kahvaltı yapsın. Sonra hazırlanalım. Bu arada bugün Mustafa da nöbetçi. Bugün e, o nöbetten çıkacak. Eve gelecek Ahsen'in yanına. Biz Ömer Asaf'la beraber okula gideceğiz. Böyle bir nöbet değişimi gibi bir şey <laughs> olacak. Ahsen Meva'nın yanında kalacak. Çünkü Ahsen Meva ile gittiğimiz zaman hem çok yoruluyor hem de sabah biraz serin olduğu için Ahsen ister istemez biraz da üşüyor. Böyle deniyoruz şimdi. Böyle sanki daha iyi oldu gibi. O nöbetten biraz erken geliyor. Eve geliyor işte. Biz Ömer Asaf'la beraber çıkıyoruz. Sarı tulumlu oğlum. <laughs> Hadi sen buraya otur, kahvaltını yap. Ben de senin çantanı hazırlayayım bir. Gel. Geç anneciğim. Önce bunu ye. Peçeteye sarayım mı? Hadi başla. Ömer Asaf'ın çantasını hazırlayacağım. Dün yedileri yaptı benim oğlum. Çok güzel olmuş. Aferin sana. Bunu koyalım. Not defterini de koyalım. Kitabını da bu, e, son bir tekrar yapalım. Ondan sonra koyalım, tamam mı? Nereydi senin sayfa? Şurası. Da, du. Buraya bak. Da, du, da, su, şe, se, sa. Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Evet.
Güzel olmuş mu?
Hı hı. Yarın sabah yine istiyorum bunu.
Çantamız hazır. Efendim?
Yarın sabah yine istiyorum.
Yarın sabah yine mi ondan istiyorsun?
Hı hı.
Afiyet olsun. Sen beğendiysen ben sana sürekli yaparım ondan.
Ben beğendim.
Afiyet olsun anneciğim.
Sürekli yap.
Tamam. Ama şu çayından da iç de biraz boğazın yumuşasın.
Sıcak mı?
Yok, ılıttım ben bunu. Helal, yavaş.
Günaydın. Hayırlı yaşa anneciğim, elhamdülillah.
Ben uyumak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Uyuyacağım.
Uyursun tabii. Dün saat iki buçukta yattın.
Anne. Anne. Saat. Saat on bir.
On bire kadar mı uyuyacaksın?
Evet.
Oo, uyu hanımefendiciğim.
Evet.
Tamam hadi. Hadi iyi uykular. Bebeğine de sarıl uyu hadi. Oy oy. Üstünü örteyim mi?
Üşüyorsun.
Mustafa geldi.
Anne.
Anneciğim baban geldi.
Ben ben
Kalktın mı? Aferin sana.
Anne. Ben ana.
Gelmiş ki. Gelmiş babam.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hazır mısınız?
Hazırız. Bayağıdır hazırız.
Aynen.
Ben hayır dedim.
Tamam.
Ben okula gitmiyorum.
Evet, biz ikimiz duracağız. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi onu bırak, çabuk çabuk. Geç kalacaksın okula.
Baba. Kırımı.
Hadi babacığım, geç kalacaksın okula.
Kırımı.
Hadi biz hazırlanalım okula.
Aynen.
Bu arada hoş geldin.
Ya
Günaydın.
Hoş bulduk, günaydın canım.
<laughs>
okuldan gelince bana
Hadi geç
Hadi
vereceksin
kalacaksınız okula.
evet.
değil mi?
Hadi ayakkabını al.
Ömer Asaf, hadi babacığım al. Yavaş yavaş yavaş.
Dudu.
Geç sen.
Hadi görüşürüz. İyi dersler babacığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Asem. Hadi bay bay yap abine.
Görüşürüz. Bye bye abi, bye bye anne.
Bay bay kızım.
Bye bye veya. Bye bye baba.
Bay bay babacığım, hadi. İyi dersler babam.
Kardeşime bak tamam mı?
Tamam.
Yaramazlık yapmasın.
Tamam olur. Bakarım.
Bak şu dolmuş geliyor. Karşıdan gelen mavi. Arkasındaki de biz yukarı çıkacağız. Şu yol üzerinden geçiyor ama bu yol üzerinden yolcu almıyor. Biz mecbur buradan binemediğimiz için şu karşıdaki durağa geçmek zorundayız. Seyit Bilal yukarı. Aa, aldı bizi, aldı. Evet. Geç sen. Tam karşı durağa geçiyorduk. <laughs> Dolmuş bizi aldı karşı yoldan. Gidiyoruz değil mi?
Evet.
Ama
Koş bakalım kapıya doğru. Ve biz okula geldik.
Ahsemeva, neye bakıyorsun kızım?
önce çekiyor.
Vletniki'ye. Evet, annemizin gelmesini bekliyoruz. Ömer Asaf'ı bırakıp gelecek. Biz de Ahsen Meva'yla Vletniki'ye bakıyoruz.
Kahvaltı hazır.
Hadi Ahsen Meva. Anne bizi çağırıyor. Koş. Koş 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 koş. Koş Ahsen Meva. Gel ama.
Bugün ben videoyu açarken dedim ki hızlı dedim, böyle
Ben de konuşacağım.
böyle maratonlu bir gün dedim, tamam mı? Sen de nöbetten geldin. Direkt bana şey dedin. Bugün benim çok işim var.
Ben de konuşacağım baba.
Konuş hadi.
Senin bugün ne gibi işlerin var acaba? Afiyet olsun Aslı Meva.
Güzel miymiş?
Hı hı.
Kahvaltımızı yaptık. Nereye Mustafa'cığım?
Kendime vakit ayırmaya.
Kendime vakit ayırmaya derken.
Dıdıdıdım. Kursa gidiyorum.
Çıktı mı yine bu gitar ortaya?
Kursa gidiyorum. Kursa yazılmıştım. Kursun saati geldi. Geç kalacağım.
<laughs> İyi çal, iyi çalış. Orada öğren, öğrendiklerini <laughs> gel bize çal. <laughs>
Para, para ver. Maske.
Biz de Aslı Meva'yla BİM'e gideceğiz. BİM kataloğunda çok güzel ürünler var.
Paramı yiyecekler.
Birazcık kocamın parasını yiyeyim dedim. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. İyi dersler.
Teşekkür ederim.
Hocaya sorsana satlık gitar falan arıyorlar mıymış? <laughs> Bizdeki çok güzeldi.
Gitarımı satmaya çalışıyor.
Sor da eğer lazımsa. Ne zaman nöbetçiydin sen?
Hı.
Ben onu bir okutayım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bak. Bir, hadi.
Ahsemeva, Sümeyra. Bıraktım. Kaçın. <laughs>
Ben buradakilere bakıyorum.
Biliyorsunuz ben kursa gitmiştim. Kurstan gelene kadar çıkamamışlar. Şimdi beraber geldik BİM'e. Sümeyra, bizim ona ihtiyacımız yok. Neden bakıyorsun?
Şey ama bu çok güzel.
O ne?
Hani hatırlıyor musun biz bunun bir e, şeyini almıştık. Döküm tava almıştık da sana olmamış bir şey.
Döküm tava almıştık, evet. Asema. Kızım paspası ne yapacağız biz? Her şeyi almak istiyorsunuz.
Hazırlandım. Saat bire geliyor. Ahsen Meva çorbasını içti, uyudu. Mustafa onun yanında. Ben şimdi Ömer Asaf'ı almaya gidiyorum. <laughs> Merhabalar tekrardan. <laughs> Ömer Asaf okuldan aldım. Eve geldik. Mustafa'nın da işi vardı. O şimdi biz girdik, o çıktı. Nasıl geçti günün oğlum?
İyi geçti.
Güzel miydi okul?
Evet.
<laughs> Bu arada ben eve geldim.
Muhammed.
Ahsen Meva da uyanmış.
Arkadaşlar, mantar toplamaya geldik. Kanlıca mantar topluyoruz Sinop ormanlarında. Şimdi size mantarları göstereceğim. Bir küçük kova getirmiştim. Bunun hepsini doldurdum. Bilenler bilir kanlıca mantarıyı. Şimdi toplamaya devam ediyoruz. Bir tane de burada var. Şu altının çamurlu yerlerini almıyoruz. Evet arkadaşlar. Kanlıca mantar toplamaya devam ediyoruz. Bu tarafta İsmail. İsmail bakalım. Mantarlarını getir. Ay maşallah. Diğer tarafta da Musa.
Senin işin de bu mesela. Benim hiç anlamadığım şeyler yapıyorsun. Seviyorum ya.
Musa abi topladı. Şimdi tekrar torbaya geçti. Kova bitti artık. Arkadaşlar bir tane misafirimiz var. Ormanda bir tane görmüştük, onu çekmedik. Bu da hemen hemen İsmail aynı boylarda değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Mustafa geldi.
Da da da.
Çocuklar.
Da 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 da.
Bakın burada ne var?
Babanız avdan geldi. <laughs>
<laughs>
Da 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 da.
Bak babacığım.
Ne bunlar?
Kanlıca mantarı.
Bunlarla.
Şuna bak.
Bakayım.
Dolu şey yapamadık yani. Dur oğlum, ezilir babacığım, ezilir bunlar.
Bu böyle şey mi oluyor? Kırmızı mı?
Aynen. Kanlıca mantarı bu.
Hmm. Bu ne?
Bu da e, balıkların üstüne koymaya. Balkona koyacağız.
Defne yaprağı mı?
Defne yaprağı. Her yer defne yaprağı.
Çok güzel koktu.
Aynen.
Bakayım.
Ben de kalktım.
Hmm.
Bunu balkona böyle koyuyorlarmış.
Kuruyacak o.
Oradan ihtiyacın oldukça kurutup kurutup alıyormuş.
Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ben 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 ben
Hadi gelin. Ya ama bize büyük kova lazım. Yani böyle küçük poşette eziliyor. Büyük kova lazım.
Poşetle ezilir, evet.
Aynen.
ben ben.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çok şükür. Şimdi Ahsen Meva ile Ömer Asaf'ın ödevleri var.
Sen söyleme, ben söyleyeceğim.
Ömer Asaf ödev yaptırırken Ahsen Meva da boya yapıyor.
Hı.
Değil mi kızım?
Evet.
Çizim yapıyor. Arkadaşlarına göstermek ister misin yaptığın çizimleri?
Evet. Evet. Bakın.
Ne yaptın buraya kızım?
Çocuğuma çocuğuma kedi yaptım.
Kocaman kocaman kedimi yaptın.
Evet.
Şimdi o kediyi boyayacak mıyız peki?
Kedi. Evet. Kaşı şu kadar üstü. Aslında benim üstü var. Yavaş dedim arkadaşlar. Dedim yemeğimizi parka dediler.
Parka mı gidiyoruz?
Evet.
Akşam oldu kızım. Artık birazdan yatacaksınız.
Ona ne dedim ya?
Efendim oğlum? Getir bir bakayım babacığım kendine. <laughs> Arkadaşlar çocukları yatırdık. Saat on gibi falan şu an. Ee, onlar yattılar. Biz de artık ondan sonra anca çay içebiliyoruz. Onlarla biraz zor oluyor.
Benim pilim bitti.
<laughs> Ödevler falan vardı Ömer Asaf'ın, onlar falan hallettik. Hafta içi artık rutin şeylerimiz. Ödev yap falan.
Öyle.
Bugün biraz e, normal günlerden biraz hareketli geçti. Benim ekstralarım çıktı. E, arkadaşlar mantar toplamaya gideceklerdi. Beraber gittik onlarla beraber.
Biz okuldan geldik. Apar topar sen çıktın.
Aynen. Ama orada da biraz video çektim. Onu da şimdi zaten izlemiş oluyorsunuz.
Aynen.
Başa koyacağız, editleyeceğiz videoları. Sümeyra yemek hazırlarken çekmiş galiba.
Yani evet. Bugün akşam yemeğini hazırlarken kısa kısa.
Yani bu videoyu baştan sona kadar e, Bulut ailesi, yani bir günümüz nasıl geçiyor onu anlatmaya çalıştık. Yani e, umarım eğlenirsiniz. Yine eğlenceli bir video olduğunu düşünüyoruz biz.
Yani
Yani standart kalıplarda bir video çekmek istemiyoruz. Yani çekerken hem kendimiz eğlenelim hem de sizi eğlendirelim istiyoruz. Yani biz çekerken eğleniyoruz. Bu işten zevk alıyoruz. Hani e, şimdi illaki iki çocukla zor değil mi diye soranlar oluyor. Evet, zor oluyor.
zor. <laughs> Çok zor.
Yani hani bunu inkar edemeyiz. Ama mutluyuz çok şükür. Yani e, artık onlar da eskiden mesela kameraya falan biraz daha baba ben de bakacağım, anne ben de yapacağım falan filan diyorlardı.
Şimdi biraz alıştılar.
Gün geçtikçe onlar da alıştılar.
Evet.
Hatta bunu size de yansıdı. Siz de illaki görüyorsunuzdur. Yani e, ilk zamanki videolarımıza bakacak olursanız zaten Ömer Asaf beni çekme diyor. Şimdi bazı bazı videolarda yine şey yapıyor da ama şimdi mesela bazen kendileri açıp kendileri e, açılış yapıyorlar.
Sürekli. Şimdi de arada diyor da o kadar demiyor.
Ahsen Meva ve Ömer Asaf. Bir şey olunca onlar da arkadaşlar şöyle diyerek onlar da başlıyorlar. Yavaş yavaş onlar da alıştı.
Evet, kardeşimin dediği gibi yapacağız.
Aynen. On, onlar da alıştılar. Yani gün geçtikçe e, hem onların açısından hem bizim açımızdan daha da rahat konuşarak daha da sizlere bir şeyler anlatacağız inşallah. O zaman
Vallahi yorgunum, orayı sen söyle.
<laughs> Sümeyra bugün e, yemekten sonra da biraz ben e, mantar falan getirdim.
Bugün
Onunla uğraştı etti.
aynen, bir de onu doğradık, dolaba attık onu da.
Aynen.
Yani ne mantarıydı?
Kanlıca.
Kanlıca mantarı.
Aynen.
Ben adı gelmedi aklıma.
Hı hı.
Bir de onu doğradık, attık, buzluğa attık. Buzluktan çıkarıp böyle kavurup deneyeceğiz bir de.
Yani çok fazla olunca böyle yapıyorlarmış buradaki arkadaşlar.
Tadı güzel ama. Evet.
Aynen. Tadı zaten bilenler bilir.
Tadını beğendik. Tadı güzel.
Güzel.
Biz şimdi denemek için fırında yaptık. Fırındaki güzel oldu.
Aynen.
Buzluktakileri de kavurup yapacağız inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar, bu haftalık bizden bu kadar.
Hadi söyleyeyim birini, diğerini de sen söyle.
<laughs>
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Yani sizlerle buluşmak bizim için gerçekten iyi oluyor. Ee, artık yani birbirimize alıştık. Yani e, sizden de Instagram konusunda da YouTube konusunda da desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Yani sürekli aynen
Instagram'ımız çok canlı. Gidin, girin bakın yani <laughs> ne var ne yok.
anlık reels videolar çekiyoruz. Anlık işte e, normal paylaşımlarda bulunuyoruz.
Storylerimiz oluyor.
Oraya da bekleriz inşallah.
Aynen.
Takip etmeyen arkadaşlar için. O zaman bir dahaki haftaya yine eğlenceli bir videoda görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.